Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıvılaşma deneyini yapacağız. Titreşimler katılarının sıvı gibi davranmalarını ne yapacak? Neden olacak? Değişen dünyayı hep birlikte gözlemleyeceğiz şimdi. Şu şekilde yıllar geçtikçe, yüzyıllar geçtikçe yeryüzü şekilleri, dünyadaki birçok şey ne yapabilir arkadaşlar? Değişebilir. Şimdi hep birlikte bunu gözlemleyeceğiz. Tektonik depremler, volkanizma, bütün akarsu şekillendirmeleri, rüzgar şekillendirmeleri hepsi ne yapabilir? Yapıları değiştirebilir. Şimdi bunu titreşimlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Deney düzeneğimizi inceleyelim. Şöyle bir deney düzeneğimiz var. Kum tanecikleri var ve içinde bulunan yerleşkelerimiz var. Şimdi evleri şu şekilde kumun üzerine çıkaralım ve hareketlerini gözlemleyeceğiz. Şurada bir butonumuz var ve butonumuzu açalım bakalım neler olacak. Evet, bakın evimizin biri kumun içinde kalmış oldu. Şu şekilde bakın bu tarafta kum tanecikleri azalırken bu tarafta bir yığılma oldu ve evimiz kumun içerisinde kalmış oldu. Arkadaşlar bir daha inceleyelim bakalım. İkinciyi inceleyelim bakalım neler olacak. Butonumuzdan titreşim hareketlerini başlatacağız. Bakın bu sefer diğer evimiz kum taneciklerinin içinde kaldı. Bu taraf ne yaptı bakın, kalkışa geçti. Bu şekilde her geçen gün dünyamız değişmekte arkadaşlar. Biz burada seizm hareketini gözlemlemiş oluyoruz.
Seizma hareketleri, rüzgar şekillendirmeleri, birçok iç faktör, dış faktörle birlikte dünyamız her geçen gün ne yapıyor? Değişmeye devam ediyor. Bu deneyimiz bu kadardı. Daha fazla deney incelemesi için takipte kalın. Hoşça kalın.